Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir çikolata tadım <laughs> testi yapacağız aslında. Ferrero Rocher, bu Nutella'yı üreten firma var ya Ferrero, onun grubu, onlar üretiyor. Bu Ferrero yılbaşına, burada Christmas özel böyle büyük çikolatalar yapıyor. Biz de babamla merak ettik yani nasıl, tadı farklı mı veya ne kadar büyük, dışarıdaki kadar nasıl bilemediğimiz için bir ondan alalım dedik. Şimdi sizlerle onun da açılışını yapalım dedik. Şöyle yani küçük olanı şu kadar, büyük olanı bu kadar yani düşünün, kurdelesi <laughs> kadar bile yok. Şimdi önce bir küçüğü tadacağız.
Şurada ne yazıyor?
Burada da ne yazıyor? Yazıyor ki burada "A delicious milk chocolate shell with hazelnut pieces containing two Ferrero Rocher inside." Yani diyor ki lezzetli sütlü çikolatası Ferrero Rocher'in fındık parçacıklı, içinde ikiye bölünmüş iki tane Ferrero Rocher var diyor. Gördüğünüz gibi önce bir küçüğünden başlayalım. Şöyle alttan yapışık şöyle. Gördüğünüz gibi küçüğünün büyüklüğü bu kadar.
Gömdün çikolatayı Yusuf ya.
Hı?
Gömdün çikolatayı. <laughs>
Yani çok güzel tadı. Ben bunu zaten seviyorum. Dediğim gibi sütlü çikolata, dışında fındık parçacıkları var içinde de. Tadı gayet güzel. Şimdi bakalım büyüğe geçelim. Gördüğünüz gibi dış paketinden çıkardık. İçine doğru geçiyoruz. İçinde de böyle bir şey yapmışlar, kap kırılmasın diye herhalde.
Çikolata ezilmesin diye sanırım.
Evet işte. Şöyle.
Güzel bir koruma yapmışlar.
Evet. Çok güzelmiş. Şimdi sonra bile kullanılır bu kap. Şöyle.
Bugün Mehmet Akif yok. Oyun oynuyor arkadaşıyla.
Evet.
O Ferrero'yu çok sevmiyor galiba. Yoksa kaçırmazdı bunu gömmeyi, değil mi?
Evet.
Etrafında bant var sanırım.
Evet şöyle bir tane açalım bakalım. Açtık.
Ve ooo.
Oo. <laughs> Gördüğünüz gibi bir tane de şurada küçük açalım yani. Çikolata boyutu olarak da göstereyim. Böyle ve böyle.
O küçüğü ben yiyebilir miyim?
Ah.
<laughs>
Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel duruyor.
Aç istersen içinde.
Açalım. Nasıl açacağız ya? İkiye bölünmemiş. İçinde sanırım çikolata var, o akabilir. Evet arkadaşlar, şimdi kutuyu açtık. İçini de açtık. İçinden de Ferrero hediye olarak iki tane de küçük koymuşlar şöyle. İçini açınca gördük. Şöyle küçük yiyelim bakalım. Yani küçüğüyle farkı biraz daha çikolatası daha dolgun sanırım. Ve sütü daha fazla. Ondan dolayı çikolata tadını biraz bastırmış ama çok güzel yani.
Şöyle bir yaklaştır. Kopar bir parça daha.
Gayet güzel tadı.
Hı. Evet.
Gayet güzel bir çikolata.
Kanalımıza.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu zaten çok uzun bir video olmayacaktı. Az önce karar verdik çekmeye de. Videoların devamı için beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Fiyatı ne kadar bunun, bir de onu söyle.
Fiyatı da bunun 4 pound. Yani küçüklerin de paketi herhalde 4 pound tepsi. Görüşürüz.